<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba. <laughs> Sen biraz aşağıda kaldın galiba.
Bugün <laughs>
<laughs> Biraz yükseğe çıkalım.
bizim Dışişleri Bakanı <laughs> gibi olayı hatırlar.
<laughs> Ben de biraz ineyim.
Oldular burada mı bilmiyorum.
Ya da oldu mu?
Oldu oldu, şimdi ayarladım.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Bu videoda soru cevap yapacağımızı zaten önceden söylemiştik. Kaç gün oldu bilmiyorum. <laughs> İşte bir gün söylemiştik.
Havalar kötü olunca.
Sorular geldi zaten.
Evet.
İşte yeteri kadar geldi. O yüzden biz de neden olmasın dedik, çekelim dedik, değil mi? Yani zaten şu an moraller sıfır.
<laughs> Ya havalar çok kötü gitmiyor mu ya?
<laughs> Gerçekten ruhumuz daraldı yani artık.
<laughs> Ruhumuz daraldı. Ay yağmur yağmur İngiltere'ye döndü burası da.
Bir değişiklik olsun değil mi yani videolarımızda ne olacak ki?
Evet. Gizem ortamı değiştirelim dedi. Yok dedim ben de. Ya bizim <laughs> habitatımız burası artık.
<laughs> İşte bir de böyle bir deneyelim bakalım.
Evet. Sorularımıza geçelim.
İlk sen cevapla, tamam mı?
Tamam.
Buradan okuyacağım arkadaşlar sorduğunuz soruları.
Tamam. Sor bakalım.
En çok gitmek istediğiniz ülke?
<laughs> Ya benim en çok gitmek istediğim yer aslında bir sürü var. Yani bir tanesini söyleyeyim.
Söyle.
Finlandiya'ya gitmek istiyorum ben. Neden? Kitabın adını unuttum ya.
Oraya bak. <laughs>
Kitabın adını <laughs> unuttum ya. Neydi ya? Unuttum. Hatırlayınca alta <laughs> yazarız. Beyaz Zambaklar Ülkesi'nde okuduğumda bayağı merak etmiştim ülkeyi. Bir de eğitim sistemlerini çok merak ediyorum. Yani yerinde gidip görmek istiyorum yani kısacası. <laughs> Ben Finlandiya'ya gitmek istiyorum.
Ben İtalya'ya. <laughs>
Yani İtalya... Hem.
Ne bileyim, İtalya hep böyle gitmek istediğim bir yer benim ya.
Yani ben İtalya'ya gidip
Ya sebebini de bilmiyorum aslında ama İtalya. Ya seçme şansım olsaydı.
en ünlü pizzalarını yemek istiyorum.
Evet, pizzalarını denerdim kesinlikle.
<laughs> Yani bir de artık <laughs> zor gözüküyor ama ne?
Bir de bizim Eren'le planımız vardı, gidecektik ama korona çıktı.
Evet. Maalesef.
Ya o yüzden mecburen gidemedik. Ama benim bir şansım olsaydı İtalya derdim.
Ben
Sonra da Afrika. <laughs> Değişik ama öyle.
olabilir Afrika'da.
Sonra Afrika'ya gitmek isterdim.
Evet.
Sonra Mısır'a gitmek isterdim.
Yani aslında okuduğum kitaplardaki beğendiğim ve geçen yerlere gidip orada video çekip paylaşmak isterdim sizlerle.
Tabii ama onun için <laughs> tabii.
Kitapta geçen yerlere. <laughs> Ona <laughs> ne para dayanır ne zaman.
Her gönül ister ama maalesef.
İşte.
Sonra aileleriniz olabilir.
Yani çok ucu açık bir soru. Aileniz derken ne yani?
Aileleriniz olabilir. Ya aileni anlat.
Ailemi anlatayım. Annem ev hanımı.
Ailen kimi yetiştirdi seni? Nasıl?
Babam inşaat yapıyor. Yani müteahhit mi deniliyor bilmiyorum.
<laughs> Bilmiyor musun?
Müteahhit galiba.
Kaç senelik babanın ne yaptığını bilmiyorum.
Yani yo aslında yani o anlamda değil. Yani inşaat sektöründe işte kısacası.
Tamam. Niye kasıldın ki bu kadar?
Kasılmadım yani. Müteahhit deyince çok garip Kaçıyor yani ne bileyim, sevmiyorum.
O sen garipleştiriyorsun onu işte.
Evet. <laughs> Abim var benim bir tane de. Biz iki kardeşiz. Abim de moda tekstil mühendisi. İşini yapmıyor ama babamla birlikte. Öyle yani.
İnşaat yapıyor.
Yani babama yardımcı oluyor. Yani birlikteler yani kısacası.
Evet. Sen ne yapıyorsun?
Ben o soruya geleceğim zaten galiba.
<laughs> Neyse o diğer soruda. Ben anlatayım ailemi.
Evet.
Nasıl? <laughs>
Anla.
Benim ailem, <laughs> annem biyoloji öğretmeniydi. Ben 8 yaşındayken vefat etti.
Evet.
Babam da sanat tarihi mezunu. <laughs> O da memur.
Evet.
Anneannem büyüttü beni. Bir de kardeşim var. Batuhan diye. O kadar.
Yani aralarında bir...
Yani daha fazla bir şey söylemek istemiyorum <laughs> bu konu hakkında.
Yani Batuhan da son senesinde halk ilişkiler okuyor.
Evet. Yani beni anneannem yetiştirdi.
Kısacası.
Onu diyebilirim.
Evet.
Ailemde anneannem oluyor büyük ihtimalle. Zaten. <laughs> Şimdi
Evet.
başka. Eren'in et alerjisi.
Ya benim et alerjim şöyle oldu. Ben aslında çok et, kırmızı et seven bir insan değilim. Ve balık da yemem. Yiyemiyorum daha doğrusu. Çocukluktan beri sevmiyorum. Nedeni ben balık yediğim zaman biliyorsunuz balığın içinde ağır metaller mevcut. Bunu vücudum tolere edemediği için diyemedim. Böyle baş dönmesi oluyordu bende. Bir de yani tuvaletle ilgili sıkıntılarım oluyordu. İçeriye <laughs> girmek istemiyorum. Bu ben korona oldum. Gizem de oldu. Yani atlattıktan sonra bu hastalığı bu sefer ette de sindirememe sorunu yaşamaya başladım. Zaten çok az vardı. Yani et yediğimde doymuyordum ben. Eğer et yediğinizde doymuyorsanız bence bir doktora gidin derim yani. Çünkü tokluk hissi olmuyor insanda. Neyse ondan sonra artık ben hem et yemiyorum hem aslında beni çok etkilemiyor. Mutluyum yani et yemediğim için kısacası.
Eren zaten tanıştığımızdan beri pek et yiyen bir çocuk değildi.
Çok sevmem ben. Çok sevmiyorum.
Pek tüketmiyor. Lise anıları.
Ya benim lisem berbat ya.
Bu çok geniş bir soru ama ya.
<laughs> Oo, ben onu anlatırsam.
<laughs>
<laughs> Abi kısa özet geçeyim şöyle. Ben ne zaman ortaokulda aşırı kilo aldım. Yani böyle 100 kilo falandım herhalde. Yani vardım. Benim lisem çok güzel değil. Ortaokulum da iyi değil. İlkokulum da iyi değil. Ben ilkokula başladığımda 7 yaşındaydım. O zaman 99 depremi vardı. Gölcük depremi. Ondan sonra şöyle yani ben kısacası hayatımda üniversite hayatına direkt geçmeyi isteyen insanlardanım yani. Öyle diyeyim. Sen?
Benim lisem normal liseydi. <laughs> Normal bir lise hayatıydı. Çok bir şey olmadı yani.
Benim de öyle ya.
Zaten içine kapanık bir insanım ben.
Ben de sevmiyordum yani.
Yani pek arkadaşım da olmadı lisede. Daha çok kitap okudum, resim çizdim, karalamalar yaptım. Bir de lise anılarım bu şekilde <laughs> yani.
Benim öyle bir şeyim yok.
Son bir de çok kilolu bir çocuktum ben.
Normal.
Yani lisede de çok kiloluydum. Çok arkadaşım yoktu zaten içimde, yani asosyal bir insandım yani. Çok kitap okuyordum. Öyle geçirdim liseyi yani.
Evet.
Çocuk düşünüp düşünmediğiniz.
Yani şöyle, çocuk düşünüyor muyuz? Bilmiyorum ya. Yani isterim, bilmiyoruz gibi.
Düşünüyoruz, düşünmüyoruz da. Kararsız o konuda.
Yani şu dönemde birazcık
Evet. Daha bir de erken bizim için çocuk.
bilmiyorum. Çok denecek söz var, denmeyecek <laughs> söz var. Çocuk tabii ki de her evli çift ister. İster ama
Ya öyle bir genelleme yapamazsın bence yani.
belki yani tabii genelleme yaptım şu an ama tamam.
Yani neyse bu konuya geçelim. Çok uzatıyoruz soruların cevaplarını.
Bilmiyoruz kısacası.
Sonra isim, peki çocuğun olsa ismini ne koyardın?
Düşmüştük seninle zaten. Erkek olursa şey mavi.
Polen. Polen.
Polen mi?
Evet.
O kız değil miydi?
<laughs>
<laughs> Kız olursa polen diyorduk.
Aynen. Erkek olursa mavi.
Erkek olursa da mavi.
Sonra gelecek hayali. Eren'in bir sürü hayali var.
Ya benim gerçekten bir sürü hayalim.
<laughs>
Benim bir tane hayalim yok ki şöyle kısacası ben bir şeyde yani iş bakımından diyorsanız uzman olamam. Çünkü benim çok değişken kararlarım oluyor. Yani çokça hobim ve çokça merakım olduğu için bir şeyde stabil kalamam. O yüzden çok hayalim var benim.
Biraz az sallanır mısın? Çok sallanıyor.
Evet, bir de sallanırım ben. <laughs> Yani kısacası yani bir tanesini söylemek istersem yani bir tanesini söyleyeyim.
Yani artık bir tanesini söyle.
Bir tanesi şöyle ben muz bahçesi istiyorum <laughs> kendime ait. <laughs> Muz ağaçlarının içerisinde oturup kitap okumak istiyorum. Yani şu an yakın bir hayalim bu. Diğerlerini anlatırsam çok ütopik.
Ben de benim aslında çok basit. Yani sağlıklı olmak. Tek istediğim bu. Yani <laughs> gelecekten beklentim sağlıklı olmak, huzurlu olmak.
Güzel bir istek. <laughs>
Çünkü gerçekten başka bir beklentim yok şu an. Sonra düşüneceğim ama yani.
Ne güzel bir hayal.
Sonra en çok ilk bunu cevapladık.
Hı.
Evliliğiniz hakkında düğün nasıl oldu, kız isteme nasıl oldu?
<laughs> Ya ben bu silsileleri genellikle sevmiyorum. Neden? Ben o oralara hemen atlayıp bu düzene gelmeyi çok böyle arzuluyordum. Çünkü ya bilmiyorum çok böyle nasıl denir yani bu tarif edilemeyecek bir şey.
Çok uzatıyorlar ya.
Güzel ama her şey çok uzun, çok klişe, çok nasıl tarif edilir bilmiyorum ki.
Evet.
Yani düğün yapmasanız da olur ya. <laughs> Bilmiyorum.
Neyse, anladınız bence. En sevdiğiniz yazarlar.
Yani benim en sevdiğim yazar Mark Twain. Çok bayağı benim kafa yapım uyuyor adamla. Türklerden kim var? Ahmet Ümit'i seviyorum biraz. Yakın şeyden yani. Klasiklerden de Cemal Süreyya'yı seviyorum. Bir de kimdi?
<laughs>
Recaizade Mahmut Ekrem'i.
Tamam.
Üç tane yani. Şeyde çok, Türk'te çok da yabancıda bir tek Mark Twain'i seviyorum.
Ben Dostoyevski,
Ya onları gerçekten onlar da seviliyor da en sevdiğimi söyledim.
Ahmet Ümit, sonra <laughs> Stephen King.
Evet.
Ya daha aklıma bir sürü gelir de şu an.
Ya bilimsel olarak fazla var.
Sonra başka kim olabilir?
Akademik yani.
Irvin Yalom, psikiyatrist.
Yakınlarda Gün Vassaf, Gündüz Vassaf.
Aynen gün sonradan başka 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 şu an gelmiyor.
Psikolojide çok var senin sevdiğin.
Evet, benim çok sevdiğim yazar var ya.
Benim de çok var da o yani
Gerçekten de bir tane idolüm yok aslında. Çok var yani.
ya benim top listemin birinci sırasında
Herkesin böyle belli başlı taraflarını seviyorum yani. Tam olarak böyle bayıldığım yok aslında.
benim bir tane olduğu için her yönünden bayıldım. Onu söyledim, Mark Twain.
Sonra hiç pişmanlıklarınız oldu mu?
Olmaz mı canım, insanız yani.
Yani.
Benim her dakika pişmanım oluyor zaten. Mesela dün annemlerde otururken <laughs> koltuğa bastım, güm diye kafamı vurdum. Yani <laughs> benim gün içerisinde hep saçmaladığım için veya <laughs> burada nasılsam normal yaşantımda da böyleyim. Yani hiç ciddi bir insan değilimdir. Aslında ciddi olunan yerde olurum da ondan sonra evet ya pozitif bir insan olduğum için
Genelde fazla böyle güleç. Ben de öyleyim. Bu arada da kamerada çok daha ciddi oluyorum nedense.
yani o yüzden her dakika pişmanlık yaratacak harekette bulunuyorum ama pişman olmuyorum. Çünkü yaşamayı seviyorum.
Benim pek pişmanlığım yok ya.
Yani benim büyük pişmanlıklarım oluyor mu?
Çünkü ben hiç bir olaya pişmanlık olarak bakmıyorum ya.
Olmadı. Yani wow.
Bakış açısına bağlı aslında. Ben pek böyle bir olaya pişman olacak kadar bir olay yaşamadım da zaten. İnşallah yaşamam. Ama şunu yapmadım demem çünkü o geçmişte kaldığı için değiştiremeyeceğim için boşuna pişman olmanın da anlamı yok bence.
Yani bilmiyorum. Bence de.
Sonra en sevdiğiniz dizi, filmler nelerdir?
<laughs> Benim en sevdiğim film Yüzükler Efendisi serisi. <laughs> Net. Dizi olarak da zamanında Spartaküs'tü başrolü ölmeden önce. Öldükten sonra izlemeyi bıraktım. Çünkü ben başrollerle genellikle bağ kurduğum için değişirse izlemiyorum. İkinci olarak da ne vardı? Ha, şey, o da Vikings galiba.
Ben Originals'a bayılıyordum. The Vampire Diaries'e bayılıyordum. Supernatural'a bayılıyordum.
Ay bitmeyen dizi.
<laughs> Sonra başka Başlangıcı çok seviyorum filmlerden. En sevdiğim film.
O da güzel.
Hatta sonra Lucy'yi çok seviyorum.
Hmm.
Başka yok şu an.
Çok benim saysak bitmiyor ya gerçekten.
Sonra okuduğunuz kitaplardan filmi çekilse müthiş olurdu dediğiniz var mı?
Hmm.
Güzel bir soru.
Var. Şöyle George Orwell'ın yani o iki kitabı çekilse ki gerçek yani böyle şey olarak nasıl ki hayvan çiftliği mesela anlatıldığı gibi kitapta hayvanlarla ilgili bir şekilde çekilse çok absürt ve <laughs> komik olurdu. İzlerdim yani. <laughs> Ama kitapta anlatıldığı gibi çekilecek.
Şu an ben bayağı düşünüyorum. Bu soruyu hiç düşünmemiştim.
Güzel soruymuş.
Ben buna cevap vermesem olmaz.
Niye bulamadın mı?
<laughs> Bulamadım şu an.
En sevdiğin kitap ne senin ya?
Bir sürü var. Olasılıksız.
Ona benzer film yok mu hiç?
Adam Fawer'ın Olasılıksız kitabının film olmasını isterdim. Bu benim en sevdiğim ilk kitaptı. Yani bayılarak okuduğum ilk kitaplardan. O yüzden yeri bende farklı. Onu isterdim yani.
Bayağı güzel film yapılacak kitap var aslında, var ya. Bir sürü var.
Evet. Çok var gerçekten.
Yani Mark Twain'in var. Mark Twain'in şey.
Mark Twain'in nasıl bir film yapacaklar aşkım?
Niye yapamazsın ki? Yani yapacaksan ama kitaptan dışarıya çıkmayarak. Yani kitapta mesela George Orwell'ın o hayvan çiftliğinde mesela domuz veya işte şey atlar veya eşekler. Yani bunları direkt onlar üzerinden çekeceksin. Yani insanlar oynamayacak. Anladın mı?
Tamam.
Böyle.
Mark Twain dedim ama ben George Orwell demedim.
Yani Mark Twain'in de yani İnsan Nedir kitabındaki o iç sesle orada anlattığı olayları canlandıran bir film çok güzel olur insanlara ders vermek adına.
<laughs> E tabii. O doğru. Başka. Başka başka. Kanal açma fikri nereden, nasıl geldi?
Kanal açma fikri bir gün ben seradaydım. <laughs> Baktım eve geldim, Gizem şey, bizim evde puflar var. Pufa oturmuş kitapları anlatıyor, video çekiyor özgüven amaçlı. Kendine özgüven kazandırma, konuşma amaçlı.
Evet.
Zaten öyle bir hayali vardı Gizem'in ama gerçekleştiremiyordu çünkü utanıyordu.
Ben de dedim bir gün bir deneyeyim.
Bir deneyeyim dedi. Sonra ben de baktım, dedim ki aa <laughs> Gizem <laughs> video mu çekiyorsun sen dedim.
Bensiz nasıl yaparsın? <laughs>
Ama dedim böyle yapılmaz yani çok yani bir iş yapıyorsan ya güzel yapacaksın hakkını vererek. Sonra gittik işte ben yani elimizden geldiğince hakkını vermeye çalışıyoruz kısacası.
Şu an çok mu hakkını veriyoruz gerçekten? Yani.
Gittik işte Gizem'e işte mikrofon aldık, örnek veriyorum. İşte yani bu yüze vuran o ışığı aldık. Ondan sonra ne aldık? Bilmiyorum işte masa aldım işte.
Aynen.
Yani elimden geldiğince destek olmak amaçlı.
Aşkım şu kanal açma fikri nereden geldi diyor. Nasıl açtınız demiyor.
Ben hep Gizem'e diyorum zaten Gizem hayatı boyunca kitap almış, kitap okuyan bir insan.
Evet.
Kendi gibi insanlarla buluşacağı bir mecrada bulunmak istiyordu zaten.
Bir de benim gerçekten böyle özgüvenimin yerine gelmesi gerekiyordu. Çok özgüvensizdim ben.
Evet.
Birazcık o kabuğumu kırmak istedim. Yani bir denemek istedim. Sonuçta artık böyle gerçekten bir şeyler yapabilmek istedim özgüven konusunda.
Evet.
Denedim. Gerçekten iyi geldi bana şu an. Çok iyi gidiyor. Şu an bu işten dolayı gerçekten çok mutluyum. Yani kendimi iyi hissediyorum. En azından kendi problemimi Bir şekilde aştığımı düşünüyorum şu an.
Evet.
O yüzden benim için iyi oldu kanal açmak.
Kısacası Gizem'e özgüven kazandırmak.
Sonra kitap okuma grubu kurmayı düşünüyor musunuz?
Sen kurmamış mıydın zaten Telegram'da?
Kuramadım da. <laughs> Düşünüyorum.
<laughs> Beceriksiz.
Çünkü daha böyle standarda otururum.
Benim el atmam gerekiyor <laughs> demek.
Daha çok kitap okurum gibi.
Kurarız.
O yüzden iyi olur.
Olur. Kuralım birlikte.
Hayatınızda okuduğunuz, bunu okumasaydım çok şey kaybederdim dediğiniz kitap. Richard Dawkins'in bütün kitapları.
Gizem'den sonra benim de öyle oldu.
Sonra Irvin Yalom'un bütün kitapları. Beni çok iyileştirdi. Gülseren Budayıcıoğlu'nun kitapları.
Yani keşke yani okumasaydım herhalde üzülürdüm. Yer altında notlar.
Sonra Stephen King.
Bunlar da güzel.
Kesinlikle.
Dostoyevski'nin.
Yer Altından Notlar.
O çok kumarbaz.
Bir de şey vardı.
Ne?
Hani çok zor okunan bir kitap vardı ya.
Bulantı mı?
Bulantı.
O Sartre'nin kitabı.
Sonra Albert Camus'un Yabancı.
Onu ben okudum.
O kitap benimle çok özdeşiyor.
Oo.
Kendimi oradaki karaktere çok özdeştiriyorum.
Oo, var ya.
O yüzden o Yabancı kitabı benim hayatımın kitabı olabilir Albert Camus'un.
Çok güzel kitaplar.
Bayağı seviyorum.
Mark Twain'i de unutmayalım yani.
Sonra
Ben adamın fanıyım.
birbirinizde sevdiğiniz ve sevmediğiniz yönler. Oho. <laughs> O kadar.
<laughs> Oo.
İlk sen söyle.
Yani
<laughs> Söyleyemiyorum.
ya abi söyle neyse. <laughs> Yani Gizem birazcık düzensiz abi. Hiç sevmem düzensiz <laughs> insanları gerçekten. Biraz pasaklı. Birazcık <laughs> düzensiz.
Teşekkür ederim.
Yani sevmiyorum böyle <laughs> şeyleri ama tolere edebiliyoruz. Yani benim de çok dik başlılığım var, inatçılığım var. O söylemeden söyleyeyim. Ben kendimi tanıyan bir insanım. Dik başlılığım. Yani ben bir inat ettim mi var ya, uf, kendimden bile <laughs> nefret ediyorum ya.
Evet bak şimdi şöyle bir şey var. Biz mesela aramız bozulsun hep ilk adımı atan benim. Yani Eren asla gelip böyle özür dilemez.
Evet, Gizem atıyor. Çok inatçı.
Ben de tam tersi o kadar böyle şey çabuk yumuşayan bir insanım ki ne olursa olsun Eren'le bir şekilde yani bir saat sürmüyor küslüğümüz.
Evet. <laughs> Bu ilişkideki <laughs> pis çocuk benim.
Yani hemen barışmak istiyorum. O yüzden ben Eren'in o şeyini sevmiyorum bir tek.
Çok inatçıyım.
Yani çok inatçı gerçekten.
Ben de sevmiyorum.
Ben de kendimde sevmediğim aşırı böyle evet bir karar veriyorum ama o kararın arkasında pek duramıyorum.
Ama kasıtlı yapmıyorum yani. Düzensiz ya. Duramıyor. Mesela spora başlıyoruz. Iy, bu var ya çabuk etkiliyor insanlardan. Gerçekten <laughs> sinir oluyorum ya. Mesela bu ara sporu saldık. Yine yiyoruz, içiyoruz. Göbek aldı başını gidiyor. Bizim diyor ki ne zaman spor yapacağız? Ya, yaparız ama <laughs> diyor.
Ve istikrarsız, istikrarlı olun lütfen.
Eren.
<laughs>
Sonra kitap okumasanız onun dışında ne yapardınız?
Çok şey yapıyoruz ki.
Ben kitap okumasaydım bir şey yapamazdım. Ya ben gerçekten şöyle bir insan.
Hı.
Kendim bildiğimden beri kitap okuyorum. Yani 5 yaşındayken kitap okumayı öğrendim. Benim annem öğretmendi o zaman demiştim. Bana kitap okumayı diyorum, okumayı öğretti. 5 yaşındayken ısrarla öğrendim. Sonra durmadan her doğum günümde bana kitap aldılar. Ben çok seviyordum. Yani neden bilmiyorum. Doğduğumdan beri kitaplara karşı böyle çok büyük bir şeyim var. Zaafım var.
Hı.
Çok seviyorum yani. Sonra onun dışında kitap okumak dışında gerçekten bir şey yapabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü gerçekten kitap benim için evet her günüm.
Ama Gizem'le özdeşmiş bir şey gerçekten. Ben bile derim yani.
Yani her bir gün mesela kitap okumayayım kendimi çok böyle boşta hissediyorum. Bunalım başlıyor bende. Yani ne bileyim onun o kitapta böyle kendini kaybetmek benim en çok hoşuma giden şey. Yani o yüzden benim için başka bir hayat olmazdı herhalde. Ben her koşulda okurdum ya.
Yani şöyle.
<laughs> Öyle düşünüyorum yani.
Yani mesela gün içerisinde ben Gizem kadar kitap okumuyorum. Yani ben aslında Gizem kadar çok kitap okumuyorum. Ben de bir gün içerisinde herhangi bir şey öğrenmezsem çok rahatsız oluyorum.
Evet, o karakter işte yani Eren'de de öğrenme açlığı var.
Yani o yüzden evet.
Mesela durmadan bir şeyler öğrenmek istiyor her dakika yani.
Yani gidiyorum Neskola'dan eğitim alıyorum. Gidiyorum mesela canım sıkıldı. Böceklerle ilgili şey yapıyorum. Bilgi toplayıp. Hatta Gizem diyor ki biyolojiyi sen mi okusaydın acaba benim yerime <laughs> diyor. Yani gidip entomolojiyi araştırıyorum. Yani illa bir şey araştırırım. Araştırmazsam bitki ekerim. Bitki ekmezsem giderim işte dikiş bikiş bir şey izlerim. Yani bilmiyorum. Benim günüm genellikle böyle geçiyor.
Ama kitaptan başka bir şey seçseydim resim olurdu. Yani resim de benim için önemli.
Ha, öyle sorarsak benim de
Yani sanata karşı da bir ilgim var yani seviyorum.
sanat olurdu.
O yüzden o da olabilirdi. Ama hayattan neler bekliyorsunuz? Hayattan bir şey beklemiyoruz. <laughs> Yani ben bir şey beklemiyorum.
Acaba hayat bizden ne bekliyor?
<laughs> Evet. Hayatın bizden ne beklediğini merak ediyorum aslında. Daha ne olabilir diye.
Ya aslında ben hayattan değil de kendimden neler bekliyorum. <laughs> Yani kendimden neler bekliyorum? Uzun vadede galiba yine mesleğimi değiştireceğim. <laughs> Gastronomiye acayip ilgim arttı. Belki gastronomiyle daha ilgilenirim. Ben yemek yapmayla kısacası. Yani kendimden beklentim bu. Hayatı kendimiz yön verdiğimize inanıyorum ben kısacası. Yani insan kaderini kendi çizebiliyor efendim.
Bence de.
Ben kendim şahit olduğum için diyorum. <laughs> Kendi hayatımda yani.
Bir kitap yazsanız konusu ne olurdu?
Ben hiç kitap yazmayı gerçekten düşünmedim. Yani Gizem düşünüyor. Ama onun için erken olduğunu söylüyorum.
Yani
Denemelerini yapmasını tavsiye ediyorum. Ben kitap yazabilir miyim? Yazamam. Çünkü ben insanların düşüncelerinden veya bir şeylerden etkileniyorum. Ne zaman yazabilirdim? Kendimi inzivaya aldığımda o zaman düşünürüm.
<laughs> Benim kitap yazsam konusu herhalde ya böyle dram kitap, yani psikolojik bir kitap olabilirdi ya da korku. Yani ikisinden birini yazabilirdim.
Korkuyu yazacağına inanırım yani Gizem'in.
<laughs>
Çünkü gerçekten çok korku filmi izliyor.
Bir de ben duyguları ya böyle uçlarda yaşayan bir insanım.
<laughs>
Yani üzüntüm çok ağır oluyor, mutluluğum çok yüksek oluyor. Yani korkum da aynı şekilde. Duyguları yaşamayı çok iyi beceriyorum aslında. O yüzden
Yani cinli evlere gidersiniz Gizem'le. Ben gidemem.
<laughs> ne alaka?
Korkmuyorsun abi. Beni bir filme soktu bu. Az kalsın kalpten gidiyordum ya.
Filmin yarısının ikinci yarıya geçtik. Eren kaçtı, ben tek başıma izledim.
Kaçtım abi. <laughs> Kaçarım ben, nefret ediyorum filmlerden. Bir daha beni sokma. Zaten gidemezsin artık sinemaya.
Çok kötüydü.
Kurtulduk be.
Zaten bir daha seninle korku filmine gitmeyin.
Ay, hayatta izlemem ya.
Ya bir de insan sevgilisini bırakıp gider mi ya?
Giderim ben abi. <laughs>
Ya düşünün yani Eren'le
Öleyim mi? Ne yapayım yani? <laughs> Kalpten mi gideyim mi?
kaç yaşındasınız, meslekleriniz ne?
Benim yaşım 28.
Benimki 26. Bu ay 26'ya gireceğim. Nisan'da pardon.
Evet.
Mesleğimiz yok <laughs> şu an. Ben biyoloji okuyorum.
Mesleğimiz yok.
Ya mesleğim yok şu an.
Ya aslına bakarsanız ben hala kendimi aradığım için hani şu an uğraştığım şey çiftçilik. Ejder meyvesi yetiştirmeye çalışıyorum daha doğrusu. Bitkilerle ilgileniyorum. Ağaçlar ekiyorum, bitkiler ekiyorum. Bir tane seram oldu son. Zaten biliyorsun sonunda <laughs> diyorum.
Eren mesleğini soruyorlar ya.
Ya mesleğim bu işte. Anlatmak istiyorum.
Bin kere söyledin ya.
Ne var ya? Bana ne ya?
<laughs> Of.
Anlatacağım, anlatacağım.
Nasıl geçiniyorsunuz?
<laughs> Nasıl geçiniyoruz? Güzel şekilde <laughs> geçiniyoruz.
Aynen güzel. Aramız çok, çok kavga etmiyoruz. <laughs> Yani.
Nasıl geçiniyorsunuz aslında sorusu parasal olarak mı? <laughs> İlişki olarak mı? Parasal olarak nasıl geçindiğiniz genellikle çok merak ediliyor bizim. Aile destekleri, <laughs> kira destekleri,
Yani
ticari birazcık. Yani her şeyin karman çorman.
aynen. Eren bazen işte satışlar yapıyor. Para kazanıyor.
Bazen canım isterse.
Ya ticaretle uğraşıyor aslında ama tam olarak da uğraşmıyor.
Evet. Evet. Yani aileden derken yani biraz anadan babadan şanslıyız diyelim.
Evet, o yönden şanslı olduğumuz için rahat geçiniyoruz diyelim.
Yani kısacası. Evet.
Sonra ne zaman tanıştınız? Hatırlıyor musun?
20 Nisan'dı.
Yılı
Yılı ne zamandı?
ne zamandı?
6 yıl <laughs> geriye gidersek 2014 müydü?
O 7 yıl geri oldu. Ama 2014 doğru.
7 yıl oldu. 2014, 7 yıl pardon. Evliliği saymıyorum ben.
Ben 18 buçuk yaşındaydım aynen.
<laughs> Yani ben kaç yaşındayım ya?
Sen kaç yaşındaydın?
Ben senden kaç yaş büyüğüm ki?
2.
2, 20 <laughs> bu çok ne ya?
20 buçuk.
20 yaşında.
21 diyelim, ben de 19 yani.
Evet.
Sonra kaç yıldır evlisiniz?
Bir yıl.
Daha bir yıl oldu. Ya Aralık'ın 22'sinde evlendik.
Evet. Evet. Bir yıl dolu dolu bir yıl.
2019'un. 1,5 ay olacak. Yani 1,5 yıl olacak daha doğrusu.
Evet.
Aynen.
Yani.
Bize ama daha şey gibi geliyor yani. Uzunmuş gibi geliyor.
Şimdi 6 yıl var ya arkadaşlar.
Yani çok da böyle <laughs> evlendiğimiz yılı saymıyoruz. Yani bir sene oldu, 2 sene oldu gibi şeylerimiz yok.
Yok ben
Öyle gidiyor yani.
yani o kadar takılmıyoruz galiba. Ya tarihleri aklımda tutuyorum da sorarlarsa diye.
Evet, pek ya takılmıyoruz derken aynen böyle evli kaç senedir evliyiz gibi hesap yapmıyoruz. Zaten 1,5 sene olmadı daha.
Tabii.
O zamana daha gelmedik zaten.
Zaten uzun bir süre arkadaşlık ettiğimiz için yani sadece aynı evin içinde değildik yani. Her gün birlikteydik, her gün yan yanaydık.
Tamam. <laughs>
<laughs> Gidiyorduk kütüphaneye. Mesela bir günümüzü anlatayım çok kısa.
Aynen.
Ben o zaman neredeydim? Ne okuyordum?
Ah, Eren o zaman bankacılık finans okuyordu.
Ha, evet.
Üçüncü sınıfta bıraktı.
Bırakıp geldiğimde burada dershaneyedeydim galiba.
Aynen, dershaneye gidiyordu.
Evet.
Ben de Kocaeli Üniversitesi'nde biyolojiye başlamıştım o zaman.
O birinci sınıftı.
Birinci sınıftım.
Ben işte dershaneden çıkınca Gizem geliyordu. Buluşuyorduk. Ders çalışıyorduk yan yana. Yemek yiyorduk. Kütüphaneye gidip kitap okuyorduk. Akşam bir kahve içiyorduk. <laughs> Eve dönüyorduk. <laughs>
Her gün buluşuyorduk bir de üstüne.
Evet, her gün istisnasız buluşuyorduk.
O kadar.
Öyle.
Bitti. Aşkım soru.
Teşekkür ederiz. Çok güzel sorular vardı. Hepsi güzeldi canım. Ama biraz yani hiç düşünmediğim şeyleri soranlar da olmuş.
<laughs> Evet, gerçekten mesela hangi kitap film olsaydı falan onları çok beğendim.
Hoşuma gitti. Onu düşünmemiştim. Saçma saçma <laughs> cevaplar vermiş olabilirsin.
Sonra
İnsan düşünmediği yerden <laughs> soru gelince.
bir de bilerek düşünmedik böyle şey olsun diye.
Ya üstüne de metin yani doğal ve doğaçlama olsun diye.
Aynen, tam böyle cevap doğal olsun diye çok düşünmedik. Ya bakmadım sorulara.
Ya ben bazı soruları bile Gizem'den şu an yeni duydum.
Evet, ben de. <laughs>
Yani ezberleyip tekst gibi girmek istemedik. Yani ben öyle şeyleri genellikle sevmiyorum. Yapmacık olmayı da sevmiyoruz. Yani burada nasılsak gerçek hayatımızda emin olun böyleyiz. Yani belki ileride korona biterse, umarım biter. Ya, toplanıp hani bir yerde oturup kahve çay içtiğimizde umarım o zaman şahit olursunuz.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. <laughs> İyi günler.